Elazığlı bir vatandaşın yolda başıboş dolaşırken bulduğu bir kazla şiveli konuşması güldürmüştü. İki gün sonra sahibine ulaşan vatandaş teslim ettiği kazın sahibinden üç litre inek sütü hediye aldı. Elazığ'da yaşayan Nurettin Bak iki gün önce sabah saatlerinde iş yerine gitmek üzere evden çıktı.
Hoppala gel. Bak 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 bak.
Arabasıyla işe doğru yola koyulan Bak, yerleşim yerinin olmadığı bir bölgede başıboş bir kaz buldu ve aracına aldı.
Ofise kadar geldin. Şantiyeleri gezdin.
Özellikle kazla şiveli konuşması sosyal medyadan ilgi gören Bak, kazı hem aracıyla gezdirdi hem de iş yerine götürdü.
Evet Gakko, biz seninle ne yapacağız? Biz senin sahibini bulmamız lazım. Sen açsın, susuzsun. Kadın hanım, sen ne yiyeceksin ha şimdi?
Bu süre zarfında Mamoş adını verdiği kaz için kayıp ilanı veren Bak, uzun uğraşlar sonucu kazın sahibini buldu.
Şantiyeye giderken yolda bir kaz gördük. E, kazı aracımıza aldık trafik yolundan dolayı. E, sosyal medya hesabımızdan paylaştık, sahibini bulalım. O aşamada tabii yaklaşık iki gün boyunca e, bu kazla gezdik. E, kazla gezerken buna bir isim de kendimizce bulduk. Adını Mamuş olarak karar verdik. Mamuş'la iki gün boyunca şantiyelerimizde, iş yerimizde, ofisimizde, misafirlikte bile gezdik. Yani bir iki gün boyunca biz e, tam olarak Mamuş'la e, uzun bir zaman geçirdik.
Kendi aracıyla Mamoş'u çiftliğe götürüp sahibine teslim ederek örnek bir davranış sergileyen Bak'a, kaz sahibi üç litre doğal inek sütü hediye ederek teşekkür etti.
Cuma günü dokuz tane kazım kayboldu. Ee, sağ olsun Nurettin Bey bir, bir tane bulmuş, bana getirdi, teslim etti. Kendisine çok teşekkür ederim bu konuda. Herkesin böyle e, duyarlı olmasını isterim.